Selamünaleyküm. Sevgili dostlar, Abdurrahman bin Sahr Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazretleri bir keresinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinden çıkmış ve Medine pazarının olduğu yere geçivermişti. Çok olağan dışı bir yaklaşım içerisinde Rasulullah'ın mirası dağıtılıyor. Ey Müslümanlar, siz burada ne yapıyorsunuz? Haydi siz de koşun ve Allah Resulü'nün mirasına siz de talip olun diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mirasına insanları teşvik ediyordu. Medine pazarında Ebu Hureyre'yi duyanlar bir anda bütün alacak verecek çarşı pazar işlerini bırakarak Mescid-i Saadet'e, Efendimizin mescidine koşmaya başladılar. İçeri girdiklerinde Ebu Hureyre'nin abarttığı gibi bir şey göremediler. Bir baktılar ki kimisi Kur'an okuyor, kimisi namaz kılıyor, kimisi ilmi müzakereyle meşgul, kimisi tefekkür halinde, kimisi tezekkür halinde, kimisi ibadet halinde. Hemen çıkıştılar Ebu Hureyre radıyallahu anh'a. Ya Bakir, hani burada bir miras dağıtımı yok. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın güzide sahabesi Ebu Hureyre radıyallahu anh asıl hedefe ve hikmete binaen dikkati çekmiş ve şöyle demişti. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın bundan başka ne mirası vardı ki? Evet sevgili dostlar, bulunduğumuz yerleri Yesrib iken Medine-i Münevvere'ye çevirebiliriz. Yuvamızı, işimizi, hanemizi, sokağımızı, mahallemizi, memleketimizi bir Mescid-i Nebi iklimine taşıyabiliriz. Peygamber Aleyhisselam'ın nüfus bilgilerini biraz kenara bırakıp suretine olan muhabbetimizi siretiyle süslemeye kalkarsak, onun mirasının hakiki varisleri olma sevdasına bürünürsek, temsiliyet kimliğini, temsilciliği, ümmet olma şuurunu Kur'an ve sünnetin sahih kaynağından beslenerek sürdürmeye gayret edersek, Konstantiniyelerin İstanbul olması hiç kaçınılacak bir gerçeklikten uzak değildir. Rabbim Yesriblerimizi Medine-i Tayyibe kılmayı, Abdurrahman bin Sahr Ebu Hureyre gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mirasına hakkıyla ittiba edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ki böylece belki Ebu Bekir gibi Sıddık, belki Ömer gibi Faruk oluruz ve kabirden itibaren sonsuz cennete kadar yürüyecek bir yolculukta onunla hemhal oluruz. Allah'a emanet olun.